Herkese merhaba. Bir türlü açılış yapamadım. Ne evde ne arabada. Şimdi artık trende dedim açılış yapayım. Şimdi çocukları bugün Shrek Adventure'a götürüyoruz. Perşembe günü de okul açılıyor bu arada. Dedim bir de oraya götürelim. Hazır tatilde babalarını yakalamışken. Bugün pazartesi günlerden Cengiz izinli, dedik çocukları oraya götürelim. Birkaç gün önceden bilet almıştım. Öyle çocukları oraya götürüyoruz. Trene koştuk. Biraz yorulduk. Yetişelim diye. Daha sonra görüşürüz artık.
Wow. Anne, anne ben giant ağacı gördüm.
Evet, köprüden geçiyor şu anda. Bizim her zaman geçtiğimiz köprü var ya.
Vay canına bak. Giant.
Evet aşkım.
Anne bak, az önce bizim oradaki köprüden geçti.
Oradan geçerken insanlar siz diyorsunuz ya tren geçiyor diye. Biz de oradan geçtik şimdi. Evet, biz trenden çıktık. İstasyonun karşısında Starbucks vardı. Oraya girdik. Birer kahve aldık. Şimdi çocuklara croissant falan aldık. Daha vaktimiz var diye girdik yani. O yüzden. Yalnız ben sabah kaşlarımı sabitlemeyi unutmuşum maalesef. Perşembe günü de okul açılıyor. Bu hafta pazartesi günü, bu pazartesi Cengiz çocukları da tıraşa götürür diye düşünmüştük ama bu gezi işimiz çıkınca çocukların tıraşı da kaldı. Perşembe de okul açılacak ya, bakalım artık nasıl yaparsak artık gündüz Cengiz işe gitmeden.
Burası
Royal Askeriye mi oluyor? Ama müzeye.
Horse kraliçenin askerleri. Atlı askerleri.
Ama müze de aynı zamanda.
Hem müze hem de
Biz ilk geldiğimde girmiştik, hatırlıyor musun?
onların nöbet yerleri, kalacak yerleri var.
Şu anda Shrek Adventure'a doğru yürüyoruz. Yavaş yavaş zamanımız geliyor. Aldığım Shrek Adventure'ın böyle paket şeklinde de vardı. Böyle otobüs turu da vardı ama ben istemedim. Yeterli olur dedim. Çocuklar dayanamıyor o kadar fazla gezmeye falan. Biz bu arada uykuda kalıyorduk. Şafak kalkmış. Bir baktım iPad'te çizgi film izliyor. Gene onun sesine belki biraz uyandım ben de. Bir uyandım, saat 9'a çeyrek var. Hemen bir saat içinde hazırlandık. Çocuklara yedirdim falan. Çıktık işte hemen aceleden. Yoksa uykuda kalıyorduk. Tatil olduğu için geç yatıyoruz. Geç kalkıyoruz.
Aslında bir 7-8 dakikamız vardı ama gene de girdik. Yani aldılar, bekletmediler. <laughs> Hadi gidelim gel. Burada da var. Bu da değişik gösteriyor. Tepe taklak.
We have a lost grandmother answering to the name of Big Grandmother should come to Nugget.
Şafak benim yanıma gel. <laughs> Şafak benim yanıma gel. Bak başa tepe taklak duruyorsun orada, gördün mü?
Ama ne bunlar? Hayır, işte
Hangi?
Would the person owning the car, registration number KM53 VXN CCULT.
Welcome to DreamWorks Tours.
Oh, hi everyone, you're here! I can't believe it!
Şu anda bir asansöre girdik.
It's me, Gingy! You're gonna have a great time! Bye for now! First floor, departures.
Right, right, right.
Bak sana Shrek. Bak eşek. <laughs> Fiona. Çizmeli kedi.
Where's that flight plan? Skipper, our flight plan has been compromised. Over damn! All those wrong pointed noses and warts. Don't you worry, kids. Witches only hate adults. They just
Something horrible. Something awful, I see.
Let's start.
Oh, but you see, it was Rumpelstiltskin's special.
Oh, here you are. Doing great. But now we need to cook up your...
The man that lives on Drury Lane.
The Muffin Man. Yes, they need to see the Muffin Man.
The Muffin Man?
Donkey! We don't have time for that again.
Evet bitti, çıkıyoruz şimdi. Bitti. Çok güzel. Efendim anne. Downing Street Başbakanlık konutunun bulunduğu sokak kapalı ve insanlar orada resim falan çekmeye çalışıyorlar.
Şurası
Bakanlık ofisleri bunlar hep. Kabine ofisi.
Whitehall kabine ofisi. Yani bakanlıklar toplanıp burada toplantı mı yapıyorlar?
Evet.
Ben kraliçenin makamında şey yapıyorlar zannettim ama başbakan oraya gidiyor değil mi?
Evet, sadece başbakan gidiyor.
Hani Crown dizisinde izledik ya. <laughs>
Parti başkanları da gidebilir de burası Whitehall. Burada toplantılar var.
Burada büyük toplantı yapılıyor o zaman, öyle mi? Türk marketine uğramıştık, alışverişimizi yaptık ama önce yemeğimizi yiyeceğiz. Efendim anneciğim geç.
İstemiyorum, istemiyorum dedim sana.
Tamam. Daha sonra alışverişleri yerleştireceğim. Onlara gösteririm ne aldığımı. Ama yemeğimizi yiyeceğiz önce. Saat 5'e çeyrek var. Geldiğimizde saat 2 idi değil mi? Geri buraya döndüğümüzde arabayı aldık. Türk marketine gittik. Çocukları tıraş ettirebiliriz diye düşündük ama bütün berberler kapalıydı. Sonra Türk marketine gittiğimiz yerde bir berber buldu Cengiz ama onlar da randevulu alıyorlarmış. Randevusuz almıyorlarmış. Saat 5'ten sonra mı gel demişti sana.
Evet.
Oraya da geri dönemeyiz, uzak. Artık çocukların tıraşı kaldı bugün maalesef. Yemeğimizi yedik, hemen bunları yerleştireceğim. Şöyle önce hemen bunları buzluğa atacağım. İki tane şöyle Maun milföy hamuru aldım. Tanesi böyle bir paketi 1.69'a. Bir de böyle bolu etli mantısı aldık. Üçgen olandan 5.39. Hemen şimdi bunları buzluğa atacağım. Daha sonra böyle bir paket maya aldım. İki paket maya aldım. Bir paket vanilya, evde de vardı çünkü. Vanilya ve kabartma tozu. Bunlardan birer paket aldım. Maya da iki paket almışım. Sonra iki paket böyle lor peyniri aldım. Her zaman gidemiyoruz. Bir de seviyoruz, yiyoruz diye iki paket aldım. Normalde hep bir paket alıyordum. 3.69'a böyle lor peyniri aldım. İki paket. Sonra çekirdek aldım. 2.49'a böyle tadımın çekirdeği. Daha sonra bir paket böyle cezerye aldık. Antep fıstıklı özel cezerye. 2.49'a bir paket böyle cezerye aldık. Sonra çizi aldık. Çizinin paketi değişmiş sanki. Bir paket çizi aldık. Ondan sonra şöyle köy eriştesi yazıyordu. Gazi oğlu üçlerin ürünleri güzel oluyor genelde. Köy eriştesi aldım. Bu fiyatı unuttum. Fiyatı 2 küsür bir şeydi. Böyle Bodrum'un karışık turşusundan aldık. Şöyle cam şişede. Şöyle Pınar peynir alıyorum normalde, kahvaltı peyniri %45 olan yağlı, %45 yağlı olanından alıyorum. Böreğin içinde falan erimesin diye. Genelde çok yağlılar eriyor çünkü. Ama Pınar'ın peynirini bulamadık. Böyle Erzincan peyniri aldık. Şöyle dörtlü paket. Sanırım bunun 4 tanesi 1 pound falandı. O yüzden böyle dörtlü almış Cengiz. Sarı mercimek aldım Duru'nun. Sonra bir tane Maun yufka aldık 2.49'a. 2.99 yazıyor üstünde ama 2.49 iyi.
Böyle yufka aldık. Daha sonra Fisko Birlik diye bir fındık ezmesi aldık. 2.99'a da bir tane böyle. Daha sonra gitmişken fazladan, yani yedekten evde vardı, böyle bol bol çay aldım kendime. Cengiz de arada içiyor. Böyle rezene, ıhlamuru çocuklara yapıyorum genelde. Ondan sonra böyle yeşil çay, yaseminli ve ada çayı aldım. Birer tane onlardan aldım. Daha sonra salep aldım. Cengiz de geçen gün demişti ben salep seviyorum diye. Bugün de gözüme çarptı. 1.39. Bir tek bu marka vardı. Başka salep göremedim. Bunu aldım. Daha sonra böyle zeytin aldık. Öncü'nün doğal salamura zeytin yazıyor. 6.49. Böyle Halley karadut marmelatlı Halley aldık. Bir de böyle çiğ badem aldık. Ben bunun çiğ badem olduğunu fark etmemiştim. Şafak istedi, bunu aldık orada ama çiğ bademmiş. İyi. Çok süper. Bir de böyle çemen aldık. Gama'nın 1.59'a çemen. Daha sonra bunu almış Cengiz. Sivas kaymak 1.89'a Sivas kaymak yazıyor yöremin. Bir de böyle patlayan mısır aldık. Cypress'ın. O şekilde. Bir de böyle baldo pirinç aldık. Bu da 6.99'a 5 kiloluk baldo pirinç. Bir de böyle 24'lü soda aldık. Bu da fiyatı şurada yazıyordu. Şöyle 3.99'a 24'lü sade soda aldık. Bu şekilde. Ben eşyaları yerleştirdim. Şimdi bunu göstereceğim. Böyle bir şey aldık Shrek Adventure'dan böyle hatıra olarak. Şöyle bir tane anahtarlık. Evet, bir tane anahtarlık. Bir tane de sanırım dolap için bu. Hani böyle bir şey verdi ve içine koymak için bu fotoğrafı seçtik. Şöyle bir fotoğrafımızı seçtik içine koymak için. Bunun içine koyacağız. Bakayım, başka bir şey yok. Daha sonra fotoğraflarımız şöyle. Bir tane böyle çekildik. Yalnız şurada gölge yapmış çeken adam. Bunu görmedim yalnız ben. Sadece diğerlerini gördüm. Bunu görseydim istemezdim. Böyle gölge olduğunu görmedim. Gölge çıkmış, bakar mısın? Neyse, bu şekilde. İçinde oyun da var. Bunu çıkartıp yapmamız gerekiyor. Büyücünün küresinin içinde Shrek gözüküyor. Burada bir de ayna var. <laughs> Şöyle. Buna 35 pound verdik. Şu şekilde yine. Şöyle çizmeli kedi Fiona, Shrek ve eşek eşliğinde fotoğraf çekilmişiz. <laughs> Cengiz'in şapkasına bakar mısınız? Kulaklar çıkmış, şapka yukarı kaymış falan. <laughs> Böyle buna 35 pound verdik. Böyle bize hatıra kalsın diye aldık. Yoksa sadece 4 tane, sadece şöyle resim 4 tanesi. Sade böyle 25 pound'tu. Ama böyle alınca 30 pound'tu. Böyle daha mantıklı oldu. Hem anahtarlık ve buzdolabı magneti de vardı içinde. Böyle daha mantıklı. Sadece 4 tane resme 25 pound vermektense bu şekilde aldım. Şimdi biz çocuklarla bunları takarız. Artık otururuz. Biraz keyif yaparız.
Play again.
Evet, çocuklar hemen tablete koştu. Yine ben unuttum onları kaldırmaya dün akşam. Neyse, ben bunları taktım. Şöyle bir tane anahtarlık, bir de böyle dolap magneti söylemiştim. Bu şekilde. Bu da burada duruyor, bakalım çocuklar bakar diye.